Efendim bugün yine baba yurdumuz Tufanda'dayım.
Derman olur mu?
Tarih yirmi dokuz
Ufacık pınardan ceyhan olur mu?
sekiz yedi pardon yedi iki bin on sekiz.
Ah ezelden karga şahan olur mu?
Zikzak isimli bir şiirimi okuyayım.
Adem aslı asıllara başımış, başımış, başımış.
Yaratmış ezelden insanoğlunu.
Adem aslı asıllara başımış, başımış, başımış.
Sıra sıra postalamış buraya. Hoş yaşatmak için naçar kulunu. Şu dünya evini vermiş kiraya. Kiminin kini var ela gözünde. Kiminin zehiri acı sözünde. Kimini yatırmış yerin yüzünde,
Dünyada delinin teki Mahsuni, yaptı seni içindeki Mahsuni.
ee, kimini çıkarmış yüce saraya. Ah, ah. Kiminin yaprağı gazel dalında,
Dile kolay bunca yükü Mahsuni.
kiminin işleri tamam yolunda,
Yıllar yılı taşımış da taşımış, taşımış, taşımış.
kiminin altından saat kolunda, kimini de muhtaç etmiş paraya.
Yıllar yılı taşımış da taşımış, taşımış, taşımış.
Kiminin kısmeti yanına gelir. Kimin açar eli böğründe kalır. Kimi Avrupa'da tedavi olur. Kiminin de sargısı yok yaraya. Kimi ama doğmuş, kimi şaşmaz. Kimisi izanlı, kimisi sakar. Kimi villasında avize yakar. Kiminin de muhtaç etmiş çıraya. Kimi ağlar, kimisi güler gahi. Kimi derviş olur, kimisi ahi. Kimi borçla bile olur billahi. Kimi Bekir gibi gider araya. Kimi Bekir gibi gider araya. Kimi Bekir gibi gider.